Sokollu Mehmet Paşa, Osmanlı tarihinde önemli bir figürdü. bin beş yüz altı yılında Bosna'da doğdu ve devşirme sistemiyle Hristiyan ailesinden alındı. Mehmet, küçük yaşlardan itibaren olağanüstü yetenekler gösterdi ve hızla yükseldi. Zekası ve sadakati, Kanuni Sultan Süleyman'ın dikkatini çekti. Süleyman, onu Kaptanı Deryalık ve Rumeli Beylerbeyliği gibi yüksek görevlere hazırladı. Bu görevler, onu gelecekteki sadrazamlığına hazırladı. Mehmet'in iktidara yükselişi, rekabet ve karmaşık saray politikaları nedeniyle zorluklarla doluydu. Ancak diplomatik becerileri ve stratejik düşüncesi onu diğerlerinden ayırdı. bin beş yüz altmış beş yılında Sultan Süleyman, onu padişahtan sonraki en yüksek rütbeli yetkili olan sadrazam olarak atadı. Bu pozisyon, Mehmet'e muazzam bir güç ve sorumluluk verdi. Bosna'da Hristiyan bir çocuktan sadrazamlığa uzanan yolculuğu gerçekten olağanüstüydü. Sokollu Mehmet Paşa, üç Osmanlı padişahına hizmet etti. Kanuni Sultan Süleyman ile Mehmet, yakın ve güvenilir bir ilişkiye sahipti. Süleyman, Mehmet'in tavsiyelerine değer verir ve ona önemli görevler emanet ederdi. Süleyman'ın ölümünden sonra Mehmet, ikinci Selim'e hizmet etti. Selim'in zevk düşkünlüğü, Mehmet'in daha da fazla güç kullanmasını sağladı. Selim saray hayatına kendisini kaptırmışken, imparatorluğu etkili bir şekilde o yönetiyordu. Mehmet'in diplomatik becerileri, Selim'in yönetime olan ilgisizliğine rağmen istikrarı korudu. En zorlu ilişkisi, Mehmet'in etkisini sınırlamaya çalışan üçüncü Murad ile oldu. Gerginliklere rağmen Mehmet, Murad döneminde de yıllarca görevde kaldı. Bu, onun politik zekasının ve vazgeçilmezliğinin bir kanıtıydı. Mehmet'in üç farklı padişahın yönetimi altında etkili bir şekilde hizmet edebilmesi, onun uyum yeteneğini gösteriyordu. Osmanlı tarihinde çok az sayıda sadrazam, Mehmet'in görevdeki uzun ömürlülüğüne ulaşabilmiştir. Sokollu Mehmet Paşa'nın sadrazamlığı, önemli başarılarla damgasını vurdu. Dikkate değer projelerinden biri, Don ve Volga nehirleri arasında bir kanal inşa etme girişimiydi. Her ne kadar tamamlanamamış olsa da, bu proje, Mehmet'in stratejik düşüncesini gözler önüne seriyordu. Mehmet ayrıca Osmanlı Devleti'ni güçlendirmek için iç reformlara da odaklandı. Vergi toplama sistemini iyileştirerek halka fazla yük bindirmeden geliri artırdı. İmparatorluğun gücünü korumak için tımar sisteminde reform yaptı. Dışişlerinde Mehmet, Avrupalı güçlerle barış anlaşmaları müzakere eden usta bir diplomattı. Bu anlaşmalar, imparatorluğun sınırlarına istikrar getirdi. Mehmet'in en büyük başarısı, zorlu bir dönemde imparatorluğun istikrarını ve gücünü korumasıydı. Onun rehberliğinde Osmanlı İmparatorluğu, büyük bir dünya gücü olmaya devam etti.
Başarılarına rağmen Sokollu Mehmet Paşa önemli zorluklarla da karşılaştı. bin beş yüz yetmiş birdeki İnebahtı Savaşı, Osmanlı donanması için yıkıcı bir yenilgiyle sonuçlandı. Mehmet, donanmayı hızla yeniden inşa ederek direncini gösterdi. Diğer bir büyük aksilik ise Don-Volga Kanal Projesi'nin başarısızlığıydı. Bu iddialı plan, lojistik zorluklar ve Rus kuvvetlerinin saldırıları nedeniyle terk edildi. Buna rağmen Mehmet Bey diğer stratejik girişimlerini sürdürdü. Mehmet ayrıca Osmanlı Sarayı'nda artan bir muhalefetle karşı karşıya kaldı. Pek çok saray mensubu onun etkisinden rahatsız oldu ve onu baltalamaya çalıştı. Bu iç muhalefet, birinci Murad'ın saltanatı sırasında daha da belirginleşti. Bu durum, Mehmet'in bazı reformlarını uygulama kabiliyetini sınırladı. En büyük zorluk ise Osmanlı Devleti'nin kendisinin değişen doğasıydı. Tüm çabalarına rağmen, imparatorluğun gerilemesine yol açan uzun vadeli eğilimleri tam olarak tersine çeviremedi. Sokollu Mehmet Paşa'nın Osmanlı tarihindeki mirası derin ve kalıcıdır. İmparatorluğun sahip olduğu en yetenekli sadrazamlardan biri olarak hatırlanır. on dört yıllık görev süresi, istikrar ve etkili yönetimle damgasını vurdu. Tarihçiler, Osmanlı İmparatorluğu'nun altın çağını uzatmasıyla onu anarlar. Mehmet'in Bosnalı Hristiyan bir çocuktan en yüksek makama yükselişi birçok kişiye ilham verdi. Reformları ve projeleri, imparatorluğun mali sağlığı üzerinde uzun vadeli etkilere sahip oldu. Diplomatik başarıları bir istikrar dönemi sağladı. Sokollu Mehmet Paşa'nın bin beş yüz yetmiş dokuzda öldürülmesi bir dönemin sonunu getirdi. Ölümü bir istikrarsızlık döneminin başlangıcına işaret ediyordu. Mehmet'in çeşitli gruplar arasında denge kurma yeteneği kolay kolay doldurulamadı. Mirası, yetenekli liderliğin tarihi şekillendirmedeki önemini hatırlatıyor.